BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsanın gün içi yapmış olduğu işlemleri derlediğim bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle borsamız güçlü yükselişine devam ettiğini izliyoruz. Bunun için söyleyebileceğim birkaç nokta var sadece. Ve tabii ki günlük paylaşmış olduğum destek ve dirençleri de anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bugün gün içerisinde sabah ilk açıldığımızda şu seviyeyi göstermek istiyorum. Şu seviyede güçlü bir yükseliş kat ettik. 3450'lerin üzerine kadar çıktık. Daha sonrasında hemen ikinci saatinde çok sert bir satış geldi. Ama bu satışın tam şu noktada, yani barın kapandığı noktada destek alarak yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Yani realizasyonlar, şöyle de kapatayım. Realizasyonlar aslında gün içiyle tasdiklendiğini görüyoruz. Peki hocam bunu böyle gördük ama bu nereye kadar devam eder? Hangi noktada biz dikkat edeceğiz? Şeklinde sorulara da vereceğim şu şekilde bir cevap var. Şimdi örneğin hemen şu geçmiş yükseliş bandından devam ederek söylüyorum, bunu özellikle belirteyim. Şimdi burada temas ettik biliyorsunuz. Bollinger bandının üzerine üzerine yokladıktan sonra bir satış gelmişti Bollinger bandının orta noktasına kadar. Daha sonrasında hep tepeyi yaptıktan sonra Bollinger bandına doğru bir dip yapıyoruz. Sadece şuna dikkat edebilirsiniz. Gün içerisinde oluşacak olan barlar için söylüyorum. Şu noktaya dikkat edebilirsiniz. 3355. Bu noktanın altında daha sert bir kapanış geliyorsa, çünkü hiçbir şekilde bakın yaptığı desteklerin üzerine bir direnç olmadı. Yani aslında aşağıya düştüğünde çok aşağıya indirmeden malı alıp devam ediyorlar. Bu görüntüsünü bozmadı. Halen daha bu görüntüsü var. Zaten açılışta da bir kırmızı bar da oluşacak bir durum söz konusu değil. 3381 de açıldık. Şu anda da 3405'te süreç ilerliyor. Yani bunu şunu söylemek için anlatıyorum. Destekten izlemeniz mantığı budur arkadaşlar. Yani burada mesela bir direnç vardı. Cuma günü direncin Fibo direncinin üzerinde kapattık. Sonra gaplı bir şekilde açıldık ve yükseldik. Nitekim mesela dün 4.2 yükselirken bugün de 1.5 artıda görünüyor. Sabah dediğim gibi 3'lere varan bir artı vardı. Gün içi realizasyonlar halen de devam ettiğini görüyoruz. Burada da destek alıp ilerleyen bir temamız var. Olası bir geri çekilmede bu noktaya dikkat edebilirsiniz. Böyle şöyle bir kaldırıyorum. Biliyorsunuz ben 2 saatlikte izlemeye özen gösteriyorum. 2 saatlikte de <coughs> pardon, şu orta band, yani Bollinger bandının ortası 3273'lü seviyelerin altına bir sarkış olmadıkça da buranın üzerinde izlenebilir. Tam aksine zaten şöyle de bir durum var. Buraya sarkışlar hep alış olarak değerleniyor. Sürekli alış olarak değerlendiriliyor. Temkinli olmak demek artık düşecek de satalım demek değil. Tam aksine temkinli olmak demek aslında belki de düşüşlerden yararlanıp karımızı arttırmaya yönelik veya çok sert bir düşüş varsa da realizasyonun geldiğini anlamamızı sağlayacak. Bunu özellikle belirtiyorum. Yine Xbank'ta hareketlerini sürdürüyor. Bir Xbank'ı tekrardan bir kontrol edelim birlikte. Çünkü biliyorsunuz bu yükselişin ana temasını sağlayan unsur Xbank'tı. Xbank yükselişine devam ediyor. Xbank'ta da bir bozulma yok. Şu an %8 artıyla devam ettiğini görüyorsunuz. Burada da yükseliş izleniyor. Şöyle bir 2 saatlikte bir görüntüsüne bakalım. Evet, 2 saatlikte de gayet güzel bir hareketi var. Borsa İstanbul'dan birazcık daha ayrıştığını zaten rakamlarla da görüyoruz. Bugün sadece bir değişiklik oldu gibi hissettim. Yani Ereğlisi vesaire zaten biliyorsunuz yükselmedi dediğimiz hisselerde bir dönüş oldu. Şişe yatay, Türk Hava Yolları yatay ama bankacılık halen daha bankacılık dedirtmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu nereye kadar sürer hocam, aman biz terste kalmayalım, şöyle olmasın vesaire. Bunlar için net bir şey elbette ki söyleyemem. Şöyle izlediğim zaman da şunu günlüğe çekeyim. Şöyle izlediğim zaman da buradaki seviyelerde, şunu da kaldıralım. Buradaki seviyelerde BIST 30'da da herhangi bir bozulma yok. Hareketini sürdürüyor. Sadece Fibo seviyesi 3725'li rakamlarda. Şu anda da hemen hemen onun üzerinde seyrediyor. Bunda da bir bozulma yok. Gün içi işlemlerde dikkat etmeniz gereken noktalar önemli. Yani mesela şu yutan bir bar ama tekrardan onayını almadı. Bunu çok fazla yaşadık zaten geçmişte de. Mesela şurada bir yutan bir bar ama onayını almadığı için yükselişine devam ettirdi. Sadece şunu söyleyebilirim. Yani bu yükselişe katılamayan arkadaşlar için veyahut da korkup erken realizasyon yapmak zorunda kalan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Gün içi işlemlerde arkadaşlar kısa stoplarla işlemlerinizi sürdürebilirsiniz. Bunda bir problem yok ama izlemek çok önemli. Yani örnek veriyorum, siz borsa açıldı yarımlarda veya %1 ile açıldı. Siz %1 noktasında aldınız, kendinizi destekle çizdiniz. Stop noktası veya zarar kes noktasını da belirttiniz. Buna uyarak hareket edebilirsiniz. Şu anki hareketlerinde herhangi bir bozulma yok dediğim gibi.
Ama günlük işlemlerde oluşturduğu barlar çok ama çok değerli. Şu an Borsa İstanbul'un gelmiş olduğu noktada da zaten evet Fibo seviyesiyle bunu bakıyoruz falan vesaire ama dolar bazında da gelmediği noktalara şu anda Borsa İstanbul gelmiş vaziyette. Yani buraları 21 Nisan 2022'de bir görmüşüz. Şu anki geldiği seviyeye gelebilme durumumuz 19 Mart 2021'lerde olmuş örneğin. Şimdi burada da ne izlenir hocam? Burada da şu izlenir arkadaşlar. Dolar bazlı bakmayı önemseyen arkadaşlar için yine trend devam ettirilir şu şekilde. Eğim bu şekilde olduğu için ben bu şekilde çiziyorum trendi. Özellikle belirteyim. Trend devam ettirilir. Şuradaki bir gap var. Görüyorsunuz şu gap'ı. Şöyle bir bakalım birlikte. Şuradaki gap belki de doldurulmaya gidiyor olabilir. Belki de dolduruldu. Şimdi şöyle çizecek olursam burada oluşan bir gap vardı. Şöyle şu anki seviyesine bakacak olursak hemen hemen doldurulmuş gibi görünüyor. 191 en yüksekti. 187'den geçmiş. Yani şurada da şöyle yakınlaştırayım biraz. Çünkü dolar bazlı da hani önemseniyor. Ben bunu da şey bulmuyorum. Gayet de mantıklı buluyorum. 190 dolar seviyelerindeymiş. Bizim bugün gördüğümüz en yüksek 188 dolar, 2 dolar, yani %1'lik bir fark var gibi de görünüyor. Belki de gitmeyecek. Burayı doldu olarak da kabul edilebilir. Veya daha üstüne de atabilir. Çünkü buradaki gap boşluğu önemliydi zaten. Burada en düşük gördüğü rakam da 190.50 dolarlarmış. Eğer bu hareketi sürdürebilirse borsamız gitmediği yerlere gidecek. Yani dolar bazlı hareketini sürdürebilirse gitmiş oldu. Mesela şurada baş, omuz, baş yaptı. Şurada omuz, baş, omuz yaptı ve gelmiş olduğu seviye tam söylenen seviyeye kadar indi. Bunu burada ne görüyoruz hocam dersek de burada da trendin tamamen katlandığını görüyoruz aslında. Yani şöyle bir hedef belirtilecek olursa bakın zorlandığı noktaları görüyorsunuz. Eğer bu yükseliş var olan seviyeden devam ederse şayet gelmesi gereken nokta Hani ne zaman ya satış falan filan diyoruz ya. Şöyle biraz daha indireyim net görünsün. 208 sentler görünüyor. Yani 208 dolarlarda görünüyor bu işlem. 208 sentlerde görünüyor. Peki hocam 208 sentin bana hesaplamasını yapın diyeceksiniz. 3740'lı rakamlar arkadaşlar. 3740'lı rakamlar sanki gidilebilecek bir hedefmiş gibi görünüyor. 3750'li rakamlar. Bunu hemen Türk lirasına çeviriyorum. 3721'de de biliyorsunuz Fibo'nun en yüksek gittiği rakam gibi de görünüyor. Ha bu şu an gider, şöyle olur, böyle gider vesaire, bunu söylemek için demiyorum. Sadece dönüş beklemenin, yani buradan satış geldi, buradan döneriz, buradan gideriz, buradan geliriz demekten ziyade günlük alsat yapan arkadaşlar bile bu yöntemi uygulayabilir. Örneğin bugün -1'i de gördü borsa. -1'den alım yapıyor olsanız şu an artı 1.7 görünüyor. Artı 1.7 ile mal verseniz %3 karınız vardı. O şekilde düşünün. Ve o şekilde de işlem yapabilirsiniz. Yani ben mesela riskli gördüğüm noktalarda bunu uyguluyorum. Stopumu ama kısa tutuyorum arkadaşlar. Burada uzun stop denerseniz şu oluşabilir. Mesela neden biz birden düştük? 2,5 artılardan eksi 1,5'a neden düştük? Bu sorunun bir cevabı yok. Değişim oldu vesaire ama net bir cevabı olmadığı için size söyleyebileceğim en iyi unsur bu olacak. Günlük işlem yapıyorsanız bu şekilde değerlendirin. Söyleyeceklerim bu kadardı borsamız içinde. Herhangi bir hisseyi de sorularda belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, bol kazançlar.